Evet, Diyarbakır Tavşantepe köyündeyiz. Burası köy. Burası da Narin Güran'ın Kur'an kursuna gittiği Tavşantepe Camisi. İşte altında Kur'an kursu var. Narin kızımız buraya 21 Ağustos günü Kur'an kursuna gelmişti kuzenleriyle beraber ve ardından Kur'an kursundan çıktı ve saat işte 3 civarları buradan yürümeye başladı. İleride yukarıda evi var Narin Güran'ın. Bir yol yürüyüp oradan patikadan sola doğru yukarı çıkması gerekecek. Şimdi biz burada neler yaşandığını Avukat Mustafa Demir ve baba Arif Güran'dan dinleyeceğiz. Bize kısaca özetle anlatacaklar. Mustafa Bey, buradan çıktılar Narin Güran ve kuzenleri.
Evet.
Ne oldu sonra? Buyurun, söz sizde.
Kuzenleriyle birlikte buradan çıkıyor. O gün camiye giderken etekle eş bir yazması var. Onları kapının önünde 15.05'te çıktığında kendi çantasına koyup kuzenleriyle birlikte bu güzergahtan tam yürürken şu ileride zaten bakın biri görünüyor.
Beraber yürüyelim. Biri görünüyor.
Orası işte Nevzat'ın annesinin evinin üstü, çatısı.
Orası neresi Mustafa Bey?
Yani bir yapışık zaten evler.
Orası Nevzat'ın evi mi?
Nevzat'ın annesinin evi.
Evet.
Kendi evi biraz geride ama orası annesinin evi. Tam buradan çıktıktan sonra 15 07 59 civarı, 55 civarı saniye olarak Nevzat Bahtiyar Salim Güran'ı arıyor. Ne tesadüftür ki tam o sırada Narin evinin önünde görüş açısına giriyor.
Peki buradan yani şöyle diyelim.
Tam görüş açısına girdikten sonra çocuklar burada
Narin Güran ve kuzenleri buradan çıktıktan sonra yürüyüş halindeler.
yürüyüş halindeyken
Şöyle bizim gibi yürüyorlar. Saat kaç?
15.07 6'da işte 5'te çıktıktan sonra 6'dan sonra devam ediyorlar.
15.06 yürüyorlar. Sonra buyurun devam edin.
Tam işte 15.07 15.08'e bağlayan dakika saniyelerde Nevzat Bahtiyar Salim'i arıyor. Tabii Narin kuzenleriyle ilgisiz konuşuyorlar yolda, muhabbet ediyorlar. Evden saat 5'e kadar izin almış kuzenleriyle olacak diye annesinden. Ancak kuzenleri gidip dinlenelim, hava sıcak, yemek yiyelim, acıktık. 5'ten sonra buluşalım diye anlaşıyorlar. Konuşmalar bu şekilde gerçekleşirken tam bakın anlattığım konuşmalarda artık sol tarafta görünen ev Nevzat Bahtiyar'ın evi.
Nevzat Bahtiyar'ın evine doğru geliyor çocuklar.
Evet, evet,
Burada biz çocukların yürüdüğü gibi buradan böyle yürüyoruz. Saat kaç şimdi?
evet. Şu an 15.08 oldu. Nevzat Bahtiyar Salim'le görüşüyor.
Evet. Şu karşıdaki ev Nevzat'ın evi.
Görünen yukarıdaki ağacın arkasındaki ev Nevzat'ın evi.
Şu anda boş, kullanılmıyor.
Evet.
Ve tahminen Nevzat Bahtiyar şuralarda Ve çocukları görüyor diye düşünüyorsunuz, öyle mi?
Tabii ki, çünkü başka izahı yok. Yani bu arama tesadüf denemeyecek bir zamanlamaya denk geliyor. Tam Narin görünmeden önce evinde göründüğü anda, Nevzat'ın evinden rahat bir şekilde görüş sağladığı anda Salim'i arıyor. Bu yoldan tabii çocuklar devam ediyor. Sonra Salim'in yerini bizce öğreniyor. Salim evde yemek yiyor. Bunu kendisi de beyan ediyor, eşi de beyan ediyor. Güya su arızası için aramış. Daha sonra ben ağaçlarla, arkadaki ağaçları, öndeki patlıcanları suladım diyor. Suyu nereden çektin dediğinde annemin evinden çektim diyor. Hemen çıktığını söylüyor. Yani burada birçok tutarsızlık var. Burası kendi annesinin evi yine.
Burada da oturan yok şu anda.
Burada da şu anda oturan yok.
Evet, şu an yavaş yavaş çocuklar bu güzergahtan gidiyorlar.
Yine çocuklar bu güzergahtan konuşarak
Saat kaç oluyor şu anda?
15.09, 15.10'a geldi artık.
15.10'a geldi.
Evet, 15.10'u geçiyor.
Yürüyoruz ve bakın şu patika. Şu patikayı çıkacak. Patikayı göster. Çocuklar buraya geliyorlar ve bir yerde ayrılacaklar Mustafa Bey.
Evet, çocuklardan bazıları da burada şu an zaten.
Ayrım noktasına doğru. Çocuklar bizim gibi burada böyle yürüyorlar.
O zaman bu çocuklar da onlarla.
Evet.
Narin'le beraber olan çocuklar.
Ha, Narin'le beraber olan çocuklar hatta.
Gel. Evet.
Burada yürüdünüz değil mi çocuklar? Evet. Sonra ve bir Narin'le çocukların yollarının ayrıldığı nokta.
Şu karşıdaki okul kamerasına,
İsmin neydi kızım?
Hatice.
Hatice. Narin'e de çok benziyor. Kuzenisin.
Evet. En yakını bendim zaten.
şu okul kamerasına zaten şurada yansıyorlar artık
Narin hep bizde kalıyordu.
Hep Narin sizde kalıyordu.
vekilim.
Gel bakalım.
Evet.
Şimdi buradan
Okul kamerasına yansıyor zaten artık.
nerede tam ayrıldınız?
Biz Narin'den buradan ayrıldık. Narin yukarı çıkıyordu.
Bir dakika, şöyle dönerek anlat. Nereden ayrıldın Narin'den?
Buradan ayrıldık. Narin yukarı çıkıyordu. O tezeklerin yanında durdu. Bir yere baktı. Buralarda bize el salladı. Biz daha arkamıza bakmadık. Ben baktım.
Siz de böyle devam ettiniz.
Evet, sonra ben tek baktım. Kefere dedim Narin nerede? O buradaydı hala. Ondan sonra tekrar önüme döndüm. Arkama baktığımda Narin tezeklerin önünde durup bir yere bakıyordu. Sonra ben ondan sonra evet, Nevzat Bahtiyar'ın evine doğru bakıyordu.
Ne tarafa? Sola mı, sağa mı?
Ben de Narin'e bakmadım.
Sen neredeydin o sırada?
Bu ağaç olduğundan dolayı biz daha Narin'i göremedik. Ağaç daha böyle şeydi, kabarıktı.
Dalı kırılmış şu an zaten görünüyor.
Budama yapıldı.
Biz oralardaydık.
Tamam. Siz şu ağacın oralardaydınız. En son tezeyin oralarda gördün Narin'i, öyle mi?
Evet.
Bir sol tarafa doğru bakıyordu, öyle mi? Sonra
Zaten Nevzat Bahtiyar'a hep amca diyor. Nevzat Bahtiyar ona para da veriyordu.
peki saat kaç o sırada?
15.01'de 11'de şurada ayrıldı artık. 15.11'i geçti.
Burada
15.11.
Kameradan da görülüyor zaten Narin'in bize el salladığını.
tam 15-11'de mi buradan ayrılıyor Mustafa Bey?
Evet, 15.11'de burada son görmeye ayağını son şurada 15.11 14.
Peki
Tam saniye artık.
şurası saat 15-11.
15 11 14. 14. saniye.
Evet.
Artık Narin kameralarda görünmüyor.
Buradan peki buradan ne kadar sürede yukarı çıkar?
Ayağın ucunun en son göründüğü an.
Bir onun üzerinde buyurun Mustafa Bey, Onur Bey,
Bir tane çocuk yürüsün, bir ölçümleyelim,
Gel kızım sen gel.
siz buraları
daha sağlıklı olur. Her gün çıkan bir çocuk yürüsün.
Sen gel.
Normal yürü.
yürü bakalım.
Normal yürü. Her gün yürüdüğün gibi yürü.
Daha burada bir duralım. Burada bir duralım. Onur Bey, ne diyorsunuz?
Sayın Milletvekili, bakın burası tezekler.
Bir dakika, yakına gelin. Bir saniye.
Şurası tezek.
Avukat Onur Bey, buyurun. Çocuk buraya Narin geldiği anda neler oluyor sizce?
Şimdi Narin şuradan
Bir dakika, şöyle yüzünüzü kamera.
15-11.09'da tam böyle ayrılıyor. Buradan geliyor. Şu biz tezeklerin orada yaklaşık 20 saniye sonra görüyoruz. 30 saniye sonra da Nevzat Bahtiyar'la, yani büyük karartıyla küçük karartının şu noktada birleştiğini iyileştirdiğimiz görüntülerde görebiliyoruz. Ondan sonra buradan çocuğu önüne katarak artık neyle kandırıyorsa şunların bulunduğu o ahırın çatısının orada bir yere atma işlemi gerçekleşiyor. Yaklaşık olarak şuradan şöyle şu şekilde yürüyorlar.
Nereden yürüdüğünü tahmin ediyorsunuz? Şuradan şöyle.
Evet, evet. Ya bu tezekler, önceden bu tezekler brandayla, beyaz brandayla kaplıydı.
Jandarmalar
Şu an o branda yok. O yüzden meşhur Dara 2'nin görünen tezekleri bunlardır. Yaklaşık 30 saniye içerisinde Nevzat Bahtiyar'la şuradan gelip karşılaşıyor. Tabii biz daha önceden Nevzat Bahtiyar'ın şurada buralarda gezdiğini görüyoruz. Daha sonra çocuk geldiği zaman buraya doğru hareketlendiğini de görmüş oluyoruz.
Peki o zaman siz saniye saniye buradan bir anlatın. Şöyle.
Ya şöyle,
Buradan Narin buradan sola doğru dönüyor.
biz tabii ki önce ilk 20 saniyede küçük karartıyı ilk kez Dara 2 askeri kamerasında bakın.
Kamera karşıda, izleyicilere de gösterelim.
Tamam, evet. Dara 2 askeri kamerasında
Orası neresi?
Araya bir ağaç perdelemesi falan olmadığı net.
Onur Bey, o gösterilen yer neresi?
şu Dara 2 askeri üs kamerası.
Evet.
Bayrak var.
Bayrağın olduğu yer.
Bayrağın sol tarafında kamera.
Sol tarafında, evet.
Tamam. Orası burayı çekiyor.
Çekiyor. Bize vermiş olduğu görüntüler budur. Biz de bunu Amerika Birleşik Devletleri'nde iyileştirdik. Narin'in ilk kez 20 saniye sonra biz tespit ediyoruz. Yani daha öncesini tespit edemedik. İlk kez 20 saniye sonra, yani okul kamerasından 20 saniye sonra Narin'i tespit ettik. 30 saniye içerisinde de Nevzat Bahtiyar'la buluşmasını tespit ettikten sonra buradan, evet, buradan çocuğu artık tabii ki burada bu şekilde yürüyor.
Buradan tamam, o zaman saniye saniye buradan itibaren anlatın. Çocuk buradan yürüyor diyorsunuz. Evet.
Önde Narin, arkada da Nevzat Bahtiyar.
Burada bir işaret koymuşsunuz. Burada bir şey anlatıyorsunuz.
Evet.
Bu nedir?
Tabii ki yani şurayı okuyabilirseniz iyileştirilmiş Dara 2 görüntüsünde patikanın başında tezeklerin olduğu yerde ilk kez narin tespit edildi.
Gösterelim.
15, 11, 30. saniyede. Yani 20 saniye sonra tespit edildi.
Tamam.
15, 11, 40. saniyede de Nevzat Bahtiyar tarafından çocuk karşılanıyor.
Burada da bir tabela var. Burada ne anlatıyorsunuz?
Evet. Bakın onu da siz şey yapın. Nevzat Bahtiyar'ın ahırının olduğu yer. Şöyle şurada iki tane delik var. Birinci delik bu. İkinci delik de Nevzat Bahtiyar'ın indiği. Yani şöyle eliyle aşağı doğru indiği delik. Bu deliği görebiliyorsunuz değil mi siz Sayın Vekilim?
Evet.
Daha sonra önce çocuğu burada şurada üstüne çıkıyor. Şöyle bakın 8 yaşındaki bir çocuğun atılabileceği bir delik. Bakın tam Dara 2 kamerası da net bir şekilde görünüyor.
Buradan Dara 2'yi gösterelim.
Evet. Şimdi Nevzat Bahtiyar'ın avukatları tarafından bir rapor aldırılmıştı. Raporda bir görsel var. Görsel ağaçlar Dara 2 kamerasını kaplıyor diye gösteriliyordu. Aslında görselin açısını farklı bir şekilde manipüle etmişler. Ama bakın tam net bir şekilde Dara 2 askeri üs kamerası
Ayağı burada mı kırılmış?
Ayağı burada mı kırılmış diyor.
işte bilemiyoruz. Bilemiyoruz.
Peki burada onun kan pıhtısı falan bir şey var mı?
Ya şöyle, burayı zaten bakın çarpı işareti 3. gün koymuşlar. Ama bunu neden koymuşlar?
Bunda delil falan bulundu mu peki? Kızın düştüğüne dair.
Hayır, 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 hayır. Ama biz görüntülerden bunu görüyoruz. Çocuğu bu şekilde atıyor muhtemelen. Büyük karartı.
Buradan atıyor diyorsun.
Evet. Tabii ki bakın küçücük bir çocuğun girebileceği. Artık kafası mı?
Şöyle gösterelim.
Ben de girebilirim. Şimdi ben
Yo, biz de girebiliriz.
Çocukta zaten adli tıp raporunda künt bir yaralanma var.
Bizi de alır.
Muhtemelen buraya değdiği zaman oluşuyor.
Şunları da çekelim.
Evet.
Şuradan yazıları.
Hı hı. Bakın 15-13. Biz çocuğu bu şekilde burada görüyoruz. Ve daha sonra
Evet.
ondan sonra narin yani küçük karartı kayboluyor. Büyük karartı da hemen ardından kayboluyor. Burada şeyden aşağı doğru kendini böyle serbest bırakmak şeklinde ahıra giriyor.
Ha.
Zaten biz bunu sadece kamerada görmüyoruz.
Görüntülerle sabit diyorsunuz.
Tabii biz bunu kamerada da görmüyoruz. Kendisi de söylemişti. Ben 3 metre aşağıdan attım kendisini dedi.
İfadesinde var.
İfadesinde 7 Kasım tarihli ifadesinde de ben attım dedi. 26 Aralık'ta bunu inkar etti. Yani ben yukarıdan attım dedi. Daha sonra hayır atmadım. Şuradan serbestçe yavaşça bıraktım dedi. Aslında ilk ifadesinde kendisini ele vermişti yani Nevzat Bahtiyar.
Peki bu söylediğine göre Bunu aldığında ilk ifadesinde babası işte öldü, amcası öldü, götür bunu göm dediği ifade mi bu?
Hayır hayır. Onlar çok soruşturma aşamasındaki ifadeler. Biz kovuşturma aşamasında evet.
O zaman amcayla bir alakası yok. Bunun direkt okuldan çıkışta kendi getirmiş.
Yani artık biz kamera görüntülerinde görüyoruz.
Tabii.
Amcayla ne alakası var o zaman?
Şimdi kamera görüntülerinde de bize diyorlar ki karartıdır. Ya zaten siz şurada UKB'nin bir karartıdan dolayı insanları mahkum ediniz.
Çocuk eve çıkamıyor yani.
Burada hareketli bir şekilde biz küçük karartının büyük karartıyı önüne katarak götürdüğünü görüyoruz. Yani bu çok büyük bir delildir ve bu delilin
Hayır, bu şunun ispatı abi.
itibar görmesi gerekiyor.
Bu amcasıyla alakası yok. Nevzat'ın öldürdüğünün ispatı. Okul çıkışı, şimdi Kur'an kursu çıkışı, geldiği mesafe, içine aldığı saat, buraya attığı dakika, amcasıyla irtibatın olmadığı dakika.
Kamera görüntüleri başına. Evet. Bakın size şöyle söyleyeyim. Çocuğu şuradan şuradan gözlüyor zaten. Çocuğun gelişini gözlüyor.
Şuradan zaten biraz
Evet.
Şuradan Sayın Vekilim
evvel yolu
Çok
bak.
gözlüyordu ya.
çok burada şey yapmayalım.
Gelin şuradan bir bakalım.
Bakın yıkılabilir.
Buradan Kur'an kursu yoluna da bir bakalım Onur Bey.
Evet. Evet.
Gösterin bize. Buradan ne görünüyor?
Şimdi buradan çocuğun gelişi görünüyor Sayın Milletvekilim.
Hiç alakası yok abi.
Çocuğun gelişini 15.08'de görüyor. Ondan sonra 15.08
Şuradan Narin ve kuzenleri geliyor.
geliyor. Evet, 15.08 09. saniyede Salim'i arıyor. 42 saniyelik meşhur konuşma. Orada Salim'in nerede olduğunu söylüyor. Su bahanesiyle arıyor. Aslında teyit ediyor. Diyor ki neredesin? O da diyor ki evdeyim, yemek yiyorum.
He, burası.
Zaten eşi de bunu teyit ediyor. Diyor ki evdeyim, yemek yiyorum diyor. Ve ondan sonra çocuğun gelişini gözlüyor. Biz 15.10 gibi biz buralarda zaten onu görüyoruz kamera görüntülerinde. Ondan sonra yavaş yavaş hareketleniyor. Çocuğun önünü orada, tezeklerin orada kesiyor.
Evet.
Evet.
Peki Onur Bey, şöyle şöyle beraber bakalım.
Hı hı.
Yani şu kameraların olduğu yer bu meseleyi yani niye tespit etmedi?
Kameraları
Ne silindi? Siz neden sonrasında bu kadar uğraş verdiniz? Neler yaşandı o kameranın olduğu yerde?
biz aslında dönen kameraların kesin net bir şekilde silindiğini düşünüyoruz. Çünkü köylülerin diyelim ki burada düğün yapıldı.
Ahmet.
Birisi havaya ateş açtı. O kişiyi bile tespit edebiliyorlar ki benim müvekkilim gözaltına alındığı zaman olay tarihindeki olay günündeki, evet, olay günündeki aracının hareketliliği bile nokta nokta kendisine gösterilmiş.
Şemsiye varsa getir ama. Şemsiye ya da Şöyle biz de alarak.
Aynı kameradan olay yerindeki aracı gösteriliyor. Mesela diyor ki sen şu saatte alt yoldaydın, bu saatte şu tarladaydın, şu saatte buradaydın. Aynı kamera bunu gösterirken maalesef ki asıl olay örgüsünü bize göstermemek adına görüntüleri siliyorlar.
Tam ölü nokta.
Biz bunu net bir şekilde niye söylüyoruz?
Görüntüler, bir dakika, burası önemli.
Evet.
Görüntüler silindi mi?
Amcasını
Sildiler mi?
Görüntüler kesinlikle silindi. Yani sildiler.
Sildiler diyor.
İlk gün görüntüler silindi.
Bakın burada çok önemli bir iddia var.
Tabii ki. Tabii ki.
Onur Bey diyor ki gerçeğin ortaya çıkmaması için
Çünkü benim aynen.
bir işlem yapılmış diyorsunuz.
Benim müvekkilim 20'den sonra saat 20.18'den sonra jandarmayı arıyor, diyor ki kameralara bakılsın, kameralara bakılsın, kameralar. Yani onların bilmemesi, görmemesi imkanı yok. Kesinlikle.
Salim Güran'ın avukatı Onur Bey.
Evet. Ben Salim Güran bunu bu şekilde söylüyor ama ne hikmetse kameralara bakılmıyor ve 15 gün sonra bakıldığı zaman geriye doğru gittiklerinde 15 günlük yani 23'üne kadar bakabiliyoruz diyorlar dönen kameralara ama 21'ini göremiyoruz diyorlar. En azından büyük bir ihmal ki artık biz ihmal olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü Salim Güran'ın ses kaydı silinmiş, jandarmada silinmiş, Nevzat Bahtiyar'ın telefonuna silme işlemi gerçekleştirmiş. Bunları yapan bir kolluğun belli başlı kameraları da silmesi kaçınılmazdır yani.
Bir esrarengiz el var diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Bir esrarengiz el bazı işlemler yaptı diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Çünkü Nevzat Bahtiyar'ın ailesi korucu olduğu için Nevzat Bahtiyar'ın ailesinin jandarmayla çok büyük irtibatı söz konusu. Bu irtibatı da biz silinen ve karartılan görüntülerden anlıyoruz efendim.
Peki, teşekkürler. Durdurabiliriz.